Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Trabzonspor'un şimdi iki saat sonraki Antalya iki saat sonra başlayacak olan Antalyaspor maçını değerlendireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, Antalyaspor'da özellikle ev sahibi takımla başladım zaten. Antalyaspor'da özellikle bir tane eksik var arkadaşlar. Yani bayağı bir eksik var gerçi Antalyaspor'un. Diğerleri genç futbolcular çoğunlukla. Arkadaşlar Lukas Podolski arkadaşlar ayak bileğindeki sakatlığı bu, bu maç olmayacak. Bu isim için bir avantaj olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar en son Göztepe maçı arkadaşlar bu ilk on bir çıkacaklar arkadaşlar. Tabiri caizse arkadaşlar kazanan ilk on bir değişmez tabirini Ersun şimdi kullanacağını düşünüyorum ama arkadaşlar yani böyle çıkarlarsa Trabzonspor kesin yener arkadaşlar. Mesela Adis Jahovic ile Doğukan Sinik arkadaşlar yedek kulübesinde olacaklar arkadaşlar. Ben olsam Gökdeniz'le Freddy'yi çıkartırım, o ilkten dört dört iki dizilimine dönerim vesairesi dört dört iki dizilimine dönerim. Adis Jahovic arkadaşlar defansın dengesini bozar, Orgill'le gol atar arkadaşlar. Ben olsam böyle çıkarım Antalyaspor'unda olsam. Ama arkadaşlar özellikle Kudryashov'un kanadı çöp gibi bir şey arkadaşlar. Göztepe oradan bir ton pozisyon yakaladı yani arkadaşlar. Yani Göztepe yani oradan bayağı bir pozisyon veriyor. Vallahi Antalyaspor. Yani arkadaşlar çoğunlukla zaten kontratak oynayacak kesin de arkadaşlar. Yani Trabzonspor nasıl desem çalım atan futbolcu yani orta saha biraz kalabalık tutmaya çalışacak arkadaşlar. Özellikle Kudryashov kanadından gelmeye çalışacaklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar kontrataktan arkadaşlar yani boş ağlara gol atmıştı arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz kontratak çıkmışlar. Çok hızlı kontra, özellikle arkadaşlar kanat futbolcuları Hamilton ve Gökdeniz Bayraktar arkadaşlar çok yani çok hızlı kontraya çıkarken çok hızlı çıkıyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir de şöyle bir şey bakalım, pardon. Şöyle bir şey bakalım arkadaşlar. Yani Trabzonspor'un ilk on bir arkadaşlar. Tabiri caizse aynı ilk on bir ama bir tek Vitor Hugo geldi oraya arkadaşlar. Vitor Hugo da geldi arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi yani arkadaşlar Adis Jahovic o dengeyi orayı bozacaktır arkadaşlar. Fiziksel durumu iyiyse bilmiyorum tam olarak. Adis Jahovic oraya bozar mı bilemiyorum yani tam olarak emin değilim. Adis Jahovic yani Edgar ve Vitor Hugo ikilisini bozarsa orada bayağı bir pozisyon yakalayacak gibi duruyor Antalyaspor. Ama top çoğunlukla Trabzonspor olacaktır. Özellikle ilk yarı arkadaşlar. İlk yarı arkadaşlar Trabzonspor'un iki sıfırla girmesi gerekiyor. İki farklı girsin de arkadaşlar kaçta kaç girsin önemli değil arkadaşlar. Ha üç bir olmuş, ha dört iki ha dört iki olmuş fark etmez arkadaşlar. Yeter ki arkadaşlar nasıl desem iki farklı girsin arkadaşlar. Çünkü bir sıfır skor yani hep bir sıfır bir sıfır arkadaşlar. Yani bu takım bir sıfır bir sıfır tabiri caizse bu işlemez bence bana göre.
Evet arkadaşlar. Trabzonspor'da arkadaşlar zaten demiştim. Abdülkadir Ömür ile Serkan Asan tarafı çok zayıf yani. O, o, yani, o, yani o kanadı derken arkadaşlar. Yani o bu ikiliye çok iş düşecek arkadaşlar. Çünkü Kudra çok arkada çok boşluklar bırakan arkadaşlar. Çok ağır, çok yani fiziksel durumu nasıl desem böyle darbede yıkılacak bir pozisyon arkadaşlar. Gerçi bizde Abdülkadir Ömür var. Bir şey değişmiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar işte arkadaşlar yalnız Djaniny'ye de bu maçta biraz iş düşecek arkadaşlar. Yani Veysel Sarı ile pardon hangisi? Veysel Sarı ile ne oldu arkadaşlar? Bu ikili yani bir boz bir şey yapar inşallah arkadaşlar Djaniny. Arkadaşlar bu arada son dakika bir oldu dün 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 son dakika bir oldu arkadaşlar. Dün derken pardon yani bugün son dakika bir oldu arkadaşlar. Erkan Özdamar yerine maça Ali Palabıyık getirilmiş arkadaşlar. Yani Ali Palabıyık bana göre de o doğru isim. Yani bana göre de o doğru isim gerçi. Evet arkadaşlar, yalnız arkadaşlar Ümit Öztürk ile Erkan Özdemir arkadaşlar bildiğiniz üzere Kasımpaşa maçındaki olaydan dolayı arkadaşlar büyük ihtimal değiştirdiler arkadaşlar. Aytaç Kara Mert Hakan'a tekme atıyor. Mert Hakan kırmızı kart görüyor arkadaşlar. Bu yüzden Erkan Özdemir'i çıkarttılar oradan. Ümit Öztürk'ü de bu, bu hafta çok biliyorum. Erkan Özdemir işte arkadaşlar bu yüzden çevirdi ama Erkan Özdemir bence çok doğru bir hareket yaptı. Arkadaşlar ne kadar Aytaç Kara da suçlu olsa ama ben Fenerbahçe'nin her zaman batmasını istediğim için arkadaşlar Erkan Özdemir'e aferin diyorum. Bravo oğlum, hep böyle devam et. Fenerbahçe batır oğlum, tamam. Tamam mı oğlum, aferin. Evet arkadaşlar şöyle bir durum daha oldu. Trabzon'a geliyor demiştim arkadaşlar. Trabzon'a yola çıktı diye de haber alıyordum ancak Kasımpaşa arkadaşlar yola çıkmadan durdurdu. Kardeşim sana hayırdır dedi. Sen bizim futbolcumuzsun, seni göndermiyoruz amına koyayım dedi ve o da gitmedi arkadaşlar. Ya arkadaşım ya bırak, oyuncu valizini hazırlamış. Sen oyuncunun neden şeyini bozuyorsun be? Ya kardeşim bırak, geliyorsa gelsin ya. Vallahi şu Serkan Asan'ın valla o gelip onu oynatırım daha iyi orada ya. Allah manyak mı ne ya? Hayır bırak gelsin, sana ne lan, sana ne, oyuncu gelmek istiyorsun, kim tutar seni? Hayırdır? Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, bu arada arkadaşlar yani arda arda kötü haberler geldi transferden arkadaşlar. Solomon Rondon ismi arkadaşlar yani kesin yapılıyor gözüyle bakılıyordu ancak oyuncunun affedersin ama yani bayağı yüklü bir miktarda maaş istemesi, maliyetinin çok olması bu transferi zora soktu arkadaşlar. Adolfo diye bir tane futbolcu var. Beşiktaş da peşinde arkadaşlar. Ön için arkadaşlar Beşiktaş'la veya kıyasıya kapışacaklar gibi görünüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, zaten ben maçı izleyeceğim arkadaşlar. Detaylı analiz şey yaptım yani. Zaten arkadaşlar Göztepe maçının analizi zaten en sonki bir sıfır aldıkları Göztepe maçının analizi yapmıştım zaten arkadaşlar. Yani arkadaşlar çoğunlukla iki kanat zaten çok iyi kullanan bir takım olduğu için Antalyaspor. Yani bu maçta arkadaşlar fazla zorlan ya fazla böyle atak yapmaz yani Antalyaspor. Ben fazla atak çıkacağını arkadaşlar bir tane atar savunmaya çekilir yani arkadaşlar. Öyle bir taktik olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.